Fonlarını nasıl satın alabilirim diye bir arkadaş sormuş. Bankadan bankaya değişmekle birlikte hemen hemen her bankada vardır bu fonlar. Satın alabilirsiniz. Ben şu anda Vakıfbank'ı göstereceğim size nasıl satın alabileceğinizi. Ee, nasıl, neden yatırım fonuna yatırım yaparız, neden e, hisse senedi alırızla ilgili ayrıca detaylı bir video çekmiştim. Ee, ona bakabilirsiniz. Yani yatırım fonumu alayım, hisse senedimi alayım diye karar ver, verebilmek için. Ee, mesela bir elektrikli araç fonu gibi bir şey almak isterseniz, elektrikli araç üreten e, hisse senetlerini dağıtmıştır bu fonlar yatırımlarını ve paylara bölmüştürler. Bu paya istinaden alabilirsiniz. Yani mesela bu elektrikli araç fonuna bir on T L'lik yatırım yapabilirsiniz ama on T L'lik Tesla hisse senedi alamazsınız. E, dolayısıyla e, eğer çok fazla paranız varsa, ilginiz, alakanız, zamanınız işte e, varsa, açabilecek genel kültürünüz varsa yabancı borsalarda, benim şahsi görüşüm gidip orada açıp oradan almak daha mantıklıdır. Ama o kadar e, paranız yoksa, yani bir yedi yüz dolar verip Tesla alamıyorsanız, e, hatta diğer hisse senetlerini falan almaya kalkarsanız, birer tane alsanız bile bütün elektrikli araçlara yatırım yapandan herhalde bir bin dört yüz bin beş yüz doları gözden çıkartmanız lazım. O kadar paranız yoksa gelip buradan elektrikli araçlara yatırım yapmış yatırım fonu alabilirsiniz mesela. E, her neyse e, şeyden menüden gösterelim. E, yatırım fonlarım diyorum burada. Fon alış diyorum. Fon alış dediğim zaman hesabım geliyor. Şurada yatırım fonları diyorum. Bu e, herhalde şeylerin aracılık yapan e, kısa dönemli yatırım fonları bunlar. Vakıfbank'ın e, para piyasası fonu, vadeli, kısa vadeli borçlanma, herhalde bonoya yatırım yapıyorlar bunlar. O bonoları bunun karşılığını buradan alabilirsiniz. Minimum bir adet diyor. Yani yetmiş üç şeylik e, kuruşluk yatırım yapabiliyorsunuz minimum. Bu da minimum yüz tanesi iki buçuk T L gibi bir rakamla buradan yatırım yapabiliyorsunuz. Şunu internette arattığınızda da ne olduğunu görebilirsiniz içerisinde. Tefas fonları dediğim zaman e, mesela neydi? İş Bankası'ndaki İş portföy yönetimi dedim. İş portföy yönetiminin e, oluşturduğu fonlar burada karşıma gelecek. Mesela İş portföy elektrikli araçlar karma fon. I, Isparta, Pırasa, J, Japonya. Bunu I P J elektrikli yatırım fonu diye internette arattığınız zaman içerisindeki bilgiler gelecektir. Ee, dediğim gibi bunlar şeye de tabi, vergiye de tabi. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Satarken kardan yüzde yirmi gibi bir şey olması lazım veya yüzde on muydu? Tam vergi kısmını da hatırlamıyorum. Yatırım fonu olduğu için bunlar vergiye tabi. Hisse senedi alım satımındaki kar vergiye tabi değil. Öyle bir şeylik var. Farklılık var.
E, ancak iki buçuk T L'lik yatırım yapabiliyorsunuz. Yani buraya tutup bir iki yüz elli T L'lik bundan alabilirsiniz ve unutabilirsiniz. üç beş sene elinizde tutabilirsiniz. Elektrikli araçların ileride çok e, elektrikli araç üreten firmaların ileride değerleneceğini düşünüyorsanız. Tamam. E, o şey dediğim videoyu izlemeniz, yani fon mu alınır, hisse senedi mi alınır videomu izleyerek oradan karar verebilirsiniz. E, birinci dereceden değişken fon. Hisse, bak, BIST otuza yatırım yapıyormuş bu olduğu gibi mesela. Bunu alabilirsiniz. E, tanesi de neymiş? altı kuruştan. Yani şey yapılabilir. E, tek tek BIST otuzdaki her bir hisseden birer tane al-, almaya zamanınız, ilginiz, alakanız, sabrınız, e, paranız yoksa gelip buradan bunları alabilirsiniz dediğim gibi. Banka endeksi mesela. Banka endeksi çok düşük diyorlar şu anda. İleride yükseleceğini düşünüyorsanız alabilirsiniz. Ancak daha da düşeceğini düşünüyorsanız, daha kötü olacağını bankaların düşünüyorsanız almazsınız. Ee, dediğim gibi şu kodları, şeyleri internette aratırsınız. Yani soru neydi? Şeyi almak, hisse senedi fon almak. Geldim. Yatırım fonları, fon alış dedim. Hesabımı seçtim. Buradan da alacağım fonu seçiyorum. Adedini girdiğim zaman buraya mesela beş tane girdim. Gelmedi. Fiyat gelmedi. beş tane dedim, devam dediğim zaman herhalde gelecek fiyat. beş adedini on dokuz T L'ye şey yapacaksınız. Emin misiniz diyor. Evet dediğimde de buradan satın alma işlemim gerçekleşecek. Bu tip hisse senetlerini araştırıp bakıp inceleyip, e, satın alabilirsiniz.